Senin Allah'ına kurban Gaziantep. Hepinizin gadasını alayım Gaziantep. Atana babana rahmet Gaziantep. Hele ne diyorsunuz yavrum? Hakkınızı helal edin. Caddeler, yollar maşallah meydan kadar dolu. Allah sizlerden razı olsun. Bu ne güzel manzara. Bu ne muhteşem manzara. Yine çok farklısınız Gaziantep. Yine kabına sığmıyorsun Gaziantep. Bugün bir kez daha tarih yazıyorsun ey Gaziantep. Rabbim sizleri korusun. Rabbim Gaziantep'i muhafaza eylesin. Gaziantep, yiğitlerin şehri. Gaziantep, kahramanların şehri. Gaziantep, gazilerin şehri. Dualarınızda Gazze'yi unutmayın. Dualarınızda Mısır'ı unutmayın. Libya'yı unutmayın. Suriye'yi unutmayın. Irak'taki mazlum kardeşlerimizi unutmayın. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah bizi utandırmasın. Kardeşlerim, hep birlikte bize Allah yeter. Bize millet yeter. Bize Türkiye yeter. Milli irade, milli güç, hedef iki bin yirmi üç. Hazır mıyız? Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey sizi hatırlatıyor. Bana her şey Gaziantep'i hatırlatıyor. Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor. Allah yar ve yardımcımız olsun.